Evet, kıymetli misafirlerimiz, sevgili çocuklarımızın değerli velileri, aynı zamanda Sayın Belediye Başkanımız, değerli müdürümüz ve İnterakademi Başkanımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada tabii çocuklarımızla birlikte olmak bizim için çok büyük bir mutluluk. İnşallah burada çok güzel sportif faaliyetler yapacaklar. Üniversitemizin bu güzel ortamında birlikte yeni şeyler öğrenecekler. Ben bu nedenle bu çalışmaya katkıda bulunan başta başkanımıza, değerli diğer yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel faaliyetlerle birlikte üniversitemiz kampüsünde birlikte olacağız. Tekrar teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Tabii ki güzel gelişmeler bunlar. Osmaniye'mizde bu tip profesyonel kulüplerin özellikle çocuklara yönelik eğitim, sportif eğitim faaliyetlerini biz de destekliyoruz ve bu amaçla da sahamızı açtık. Umarım burada yeni futbolcular, yıldız futbolcular yetişir. Gençlerimiz de hepsi maşallah yetenekli. Her şey çok güzel, organizasyon da çok güzel. Ben yine teşekkür ediyorum. Ve burada sizleri ağırlamaktan da ve bu faaliyete ev sahipliği yapmaktan da üniversitemiz adına mutluyuz. Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki önemli çünkü büyük şehirlerde genellikle bu tip imkanlar bulabiliyor gençlerimiz. Osmaniye ölçeğindeki şehirlerde daha az. Tabii ki böyle kurumsal bir kulübün, uluslararası bir kulübün bir eğitim faaliyetinin Osmaniye'de olması bir imkan sunuyor özellikle gençlerimize, çocuklarımıza. Bu nedenle önemli bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki daha da artsın, yeni kulüpler, yeni faaliyetler Osmaniye'de olsun ve gençlerimiz de bunlardan daha fazla yararlansın diyoruz.